Sadece Türkiye'de değil, Orta Doğu'da da geniş bir hayran kitlesi olan Murat Yıldırım Faslı sevgilisiyle efendim nikah masasına oturdu. Düğün Fas geleneklerine uygun olarak yapıldı. Murat Yıldırım davetlileri omuzlarda taşınan taht üzerinde selamladı. İzleyelim.
Të kalal li shpirt, të kalal li gjan, të kalal li zemër, o sa shumë të du.
Mutlu sona bir gün kala Arap usulü kına. Düğün için vakit kaybetmeyen Murat Yıldırım ve İmane Elbani Türk ve Arap geleneklerine göre kına gecesi yaptı. Murat Yıldırım damat tarafıyla birlikte geceyi bastı. Lüks bir otelde düzenlenen kına gecesinde İmane Elbani kendi yöresel kıyafetini giyerken ünlü oyuncu Murat Yıldırım da nişanlısının isteği üzerine özel bir kostüm giydi. Çift salona oldukça görkemli bir giriş yaparken gelin İmane Hint kınası yaktırmayı tercih etti. Yakın akraba ve arkadaşların katıldığı törende konuklar Türk ve Arap ezgileriyle gece boyunca dans etti.
You should know I die for you, I For you, I die for you. Give up my life for you. I take the stand alive for you.
Murat Yıldırım ve İmane Elbani'den mutlu son. Ünlü çift muradına erdi.
Aşkım benim, meleğim, söyle sensiz neylerim.
Kız isteme, nişan, kına derken mutlu son geldi çattı. Murat Yıldırım ve İmane Elbani dün gece İstanbul'da gerçekleştirilen törenle dünya evine girdi.
Görmediğim bir gün bile neler çeker kalbim benim.
Öncelikle Allah bir yastıkta kocatsın. İnşallah çok mutlu, huzurlu bir evlilikleri olur. Beraber yaşlanırlar, çok güzel günler geçirirler. Darısı da bizim başımıza inşallah.
Allah mutlu mesut etsin, güzel bir aile olmayı nasip etsin inşallah. Onların bu mutlu günlerini de biz de paylaşmaya geldik.
Evet, mutluluklar dilemeye geldik.
Murat benim çok yakın arkadaşım oldu. Yani biz bir projeyle beraber çalıştık ve çok yakın arkadaş olduk. Yani dua ediyorum onun için. Dünya evine giriyor. Öyle söylüyorlar galiba. <laughs> Ve çok iyi bir insanı buldu diye düşünüyorum. Çok iyi kalpli bir kadın.
Ve gecenin yıldızları gelinle damat geçiyor.
Heyecandan çok mutluluk daha şu an ağır basıyor. Onun böyle bir şeyi var üzerinde. Güzel bir hissiyatı var. Ama heyecanlıyız da. Çünkü çok özel bir gün bizim için. <laughs> Olacağı için. Sizin için evet biraz öyle ama bizim için de biraz bir süreci var tabii ki. O süreçten sonra bir karar aldık. Evet. Sonra evlenme kararı aldık ve bugün buradayız. Kına gecesi benim için de şöyle sürpriz oldu. İlk defa onların bir kültürüyle ilk kez karşılaşmış oldum. Dolayısıyla hani az çok biliyordum bir şeyler ama değişik bir duyguydu. Güzeldi. Bizde erkek tarafı çok böyle kınaya sonradan gider falan. Birkaç dakika kalır ama ben başından sonuna şahit oldum.
Sabırsızlanan gelinle damadı daha fazla tutmuyoruz ve törene geçiyoruz. Sadece kınada değil, düğünde de Faslı güzelin gelenekleri hakimiyeti sürdürüyor. Fas müzikleriyle salona giriş yapan çift ilk danslarını romantik bir müzik eşliğinde yapıyorlar.
Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day.
Ve eğlence başlıyor. Ünlü isimler de sahnede gelin hanımın geleneksel dansına eşlik ediyor. Belli ki Fas kültürüne hemen uyum sağlamışlar.
Biraz önce yanımızdan geçen tahtı da çözüyoruz. Biz İmane Hanım için sanmıştık ama bakın kim için çıkıyor.
İlle de aşk, ille ille ille. Yani nay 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 nay, hani nay nay nay.